Değerli kardeşlerim, bugün sizlere Zemzem kuyusu ve Zemzem'den bahsedeceğim. Hazreti Hacer annemiz ve Hazreti İsmail'in hatırası ve mucizevi emaneti, içimi ve şifası bol olan, bereketli, doyurucu ve kaynağı çok zengin olan mübarek bir sudan bahsedeceğim. Yeryüzünde bulunan suların en hayırlısı olan Zemzem, içildiği zaman açlığı giderir, hastalıklara da şifadır. Efendimiz, "Mâ'u zemzem lima şuribele." Zemzem suyu ne amaçla içilirse ona fayda sağlar, yarar sağlar, şifa verir buyurmaktadır. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine Allah İsmail'in annesi Hacer'e rahmet eylesin. Şayet o suyun etrafını çevirmede acele etmeseydi Zemzem akan bir pınar olurdu demiştir. Hazreti İbrahim eşi Hacer annemizi ve oğlu İsmail'i Mekke'ye, bugün Kabe'nin ve Zemzem kuyusunun bulunduğu yerin hemen yakınına getirdi. O günlerde bu bölgede su bulunmadığından hiç kimse yaşamıyordu. İçi hurma dolu bir bohça, su dolu bir kırba ve emzikli bir çocukla oraya bırakılan Hacer, yanlarından uzaklaşıp giden Hazreti İbrahim'e seslendi. Ya İbrahim, ne insan ne de başka bir şey olan bu vadide bizi bırakıp nereye gidiyorsun? Bu sözleri tekrarlayıp durdu Hacer annemiz. Ancak Hazreti İbrahim geriye dönüp cevap vermedi. Nihayet Hacer annemiz, sana bunu emreden Allah mı diye sordu. Buna cevaben Hazreti İbrahim aleyhisselam, evet Allah emretti diye karşılık verdi. Aldığı cevap ile ikna olan Hacer annemiz, öyleyse Allah bizim yok olup gitmemize izin vermeyecektir dedi ve çocuğun yanına geri döndü. Hazreti İbrahim onlardan gözle görülmeyecek kadar uzaklaştı. Seniye mevkine gelince Kabe'ye döndü ve ellerini kaldırarak şu duayı yaptı. Ey Rabbimiz, ben çocuklarımı, ailemi senin şu kutsal evin Kabe'nin yanında ekim bitmez bir vadiye yerleştirdim. Ey Rabbimiz, namazı dosdoğru kılmaları için böyle yaptım. Sen de insanlardan bir kısmının gönüllerini onlara meylettir. Onları ürünlerden rızıklandır, umulur ki şükrederler. Evet, aradan geçen zaman içinde oğlu İsmail ile birlikte Hacer annemiz kırbasındaki su tükenmiş bir vaziyette bir durumda kaldılar.
Suya ihtiyaç duydular. Daha sonra Allah'ın nişaneleri olarak bilinen ve yeryüzündeki semboller olarak nitelendirdiğimiz Safa Merve arasında çaresiz bir şekilde su aramaya başladı. Hacer annemiz bir Safa'ya bir Merve'ye 7 defa gitti geldi. Su bulmak için çok çırpındı ve bir ses işitti. Sese kulak verdi. Ardından da sesini işittirdin. Eğer yapabileceksen bize yardım et dedi. Bu esnada zemzem suyunun bulunduğu yerde bir melek göründü. Melek topuğuyla yahut kanadıyla yeri kazıyordu. Nihayet su göründü. Çıkan zemzem suyundan içen Hacer annemiz oğlu İsmail'e de içirdi. Suyu bir yandan avuçlarıyla kırbasına dolduruyor, bir yandan da zayi olmasın diye bir çukur kazıyordu. Bu durumu gören melek aleyhisselam Hacer annemize telef oluruz diye korkmayın. İşte şurası Allah'ın evidir. Onu bu çocukla babası inşa edecektir. Allah İbrahim ailesini zayi etmez dedi. Daha sonra yeri kaybolan Zemzem kuyusunu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dedesi Abdülmuttalip buldu. Mekkelilerin de hayat kaynağı oldu. Kıymetli kardeşlerim, Cebrail Aleyhisselam Efendimizin göğsünü yardığında zemzem suyu ile yıkadıktan sonra hikmet ve iman ile doldurmuştur. Zemzemin doyurucu ve şifa verici özelliklerinden söz edilmektedir rivayetlerde. Hazreti Peygamber'in risaletini işiten Gıfar kabilesinden Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh Mekke'ye gelir. Sadece onu sorduğundan dolayı Mekkelilerden bayılıncaya kadar dayak yer ve kalktığında Zemzem'e giderek kıpkırmızı olan elbisesindeki kanı yıkar ve suyundan içer. Nihayet bir gece Allah Resulü ile karşılaşır. Onu İslam'ın selamı ile ilk selamlayan Ebu Zer olur ve kutlu elçi ile tanışır. Ve aralarında şu konuşma geçer. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sorar, ne zamandan beri buradasın? Tam 30 günden beri buradayım ya Resulallah. Peki seni kim doyurdu? Zemzem suyundan başka yiyeceğim ve içeceğim yoktu. Fakat karnımın kıvrımları kaybolacak kadar kilo aldım. Açlıkta hissetmiyorum. İşte Efendimiz inneha mübareke, inneha taamu tu'min. İşte o zemzem gerçekten mübarektir. O gerçekten doyurucu bir gıdadır buyurdular. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'deyken içmeye doyamadığı, oradan uzak kaldığı günlerde de özlemini çektiği bir sudur zemzem. Hayatının son yıllarında Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den su getirtmiştir. İşte her hacı adayımız da yanında misafirlerine ikram etmek için zemzem getirir. Değerli kardeşlerim, Kabe'nin 20 metre kadar doğusunda Makam-ı İbrahim'e yakın bir yerde bulunan kuyu günümüzde tavaf alanının altında kalmaktadır. İbn Abbas radıyallahu anh zemzem içerken Kabe'ye, kıbleye yönel. Allah'ın ismini an. Üç nefeste ondan kana kana iç. Zemzem suyunu böylece içtikten sonra da Yüce Allah'a hamd et. Zemzem içen mümin bir taraftan bazı dualar ederken bir taraftan da kalbinden hayırlı dilek ve temennilerde bulunur. Zemzem içerken Allahümme es'eluke ilmen nafi'a ve rizkan vasi'a ve şifaen min kulli da. Ey Allah'ım, senden yararlı ilim, bol rızık ve her dert için şifa istiyorum diye dua edilir. Zemzem'den kana kana içmeyi Rabbim hepimize nasip etsin kıymetli kardeşlerim.